Tek başına yeni dizi 1. bölüm ilk bölüm. Haydi videoya geçelim. Ah, günaydın bana. Bakalım evde yiyecek bir şeyler var mı? Uf, evde yiyecek bir şey yok ya. Olamaz. Ne yapacağım? Tabii ki de Robocafe'ye gideceğim. Ya başka yapabileceğim bir şey mi var sanki? Robocafe'den başka gidebileceğim bir yer var ama pahalı işte. Bir tek Robocafe'ye git. Param yeter. Başka bir restoranta gidemem. Sonuçta topu topu 2000 lira kazanıyorum her maaşımdan. Telefon almak yerine akıllı saat almam bence daha mantıklı oldu. Neyse. Biraz düşüneyim, Robocafe'ye mi gitsem yoksa Nancy restoranta mı gitsem? Sanırım büyük bir ihtimalle Nancy restoranta giderim. Evet ya, ben Nancy restoranta gideyim. Gideyim bari. Başrol kızımız Nil, Robocafe'ye gitmektense Nancy Restorant'a gider. Yoksa Robocafe'ye gidecektir. Kızımız Nancy restoranta gitmekten de vazgeçer ve bulduğu bir kafeye gider. Ve orada en sevdiği kankasıyla karşılaşır. Merhabalar. Kahvaltılık spesiyeliniz var mı? Yok efendim. O zaman ben soslu makarna alabilir miyim varsa? Soslu yok. Sadece normal makarna veriyoruz. Peki. Peki yanında içecek var mı? İçecek olarak buzlu suyumuz, domates suyumuz ve kolamız var. Tamam. Ben bir bardak kola alacağım o zaman. Tabii ki. Siz hangi masada oturacaksınız? Bir karar vereyim ama tüm masalar sanki dolu. <gasps> Kanka! Ay kankacığım. Canım kankam benim, ateş ve su gibi oluyoruz. Böyle. <laughs> Evet. 31 numaralı masa. Tamam. Hemen getiriyorum. Öf. Peki hanımefendi, siz ne istiyordunuz? Ben de hamburger alacağım tavuklu. Varsa. Yapmaya çalışırım, denerim. Yani. Sanırım yapabilirim.
Aa, ne oluyor? Her şey birbirine karıştı. Neyse. Tamam. Acaba şöyle birleştirebilir miyim? Hiç sanmıyorum. <gasps> Allah Allah bismillah, beni öldürecekler. Neyse ben direkt tavuk götüreyim bari. Bir de makarna. Ona da birazcık tavuk koyayım. Bir de hediye olarak bari karpuz vereyim de beni affetsinler. Allah düştü. Yum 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 yum. Burayı da silmem gerekiyor bir saat. Buyurun efendim, buyurun. İçecek olarak ne isterdiniz? İçecek olarak biz dedim ya ben bir kola alayım, ben de buzlu bir su alayım lütfen. Tamam, götüreceğim. Üf, önce şurayı silmem gerekiyor tabii. Öf. Keşke bunu silseydim. Aa, bunu da her yer zor oluyor. <coughs> Götüreyim bari. <gasps> Allah, kolamız kalmamış. Bunu hemen götürmem gerekiyor. Temiz bardak ver bana. Al. Ay şuradakiler çok eziye benziyor. Evet. <laughs> O zaman ikimiz de buzlu su alalım. Ay çok da güzel. Bu çok güzelmiş. Buyurun, bu da sizin buzlu suyunuz. Aa, ne oluyor? Tamam. Üf. Kanka bayağıdır seninle görüşemiyorduk. Aynen kanka. Nem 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 nem. Kahvaltımı bunlarla yaptım ama güzel en azından. Aynen kanka. Hı. Neyse bunları da içip gidelim bence.
Bunları nereye götürelim? Siz bana verin, bana verin Allah'ım. Aa! Aa! Buraya gel. Allah'ım ya. Buraya gel tepsi. Al be şunları. Ay çok kötü davranıyor. Aynen, zaten tipi de Granny'e benziyor. <laughs> Kanka ya benim evime gelsene. Yok kanka, benim çok işim var. Tamam. Sen ne yapacaksın bugün? Büyük bir ihtimalle Luna Park'a gideceğim bugün. Tamam. Luna Park'a gitmek için hazırlanmıştır ve Luna Park'a gider. Oh böyle şükür Luna Park'a gelebildim. Ne yapsam ki? Ay oyuncak çekeyim. <gasps> Ay çok tatlı. Allah'tan kendime yine yedek kıyafet getirmişim. Çok tatlı. Merhaba küçük. Merhaba küçük kız. Merhaba. Bu senin baban mı? Evet, ben o kızın babasıyım. Ne olmuştu acaba? Bir şey mi arıyordunuz? Yok, ben oyuncak hediye etmek istiyordum da oradan çıktı. Gerçekten mi? Hı hı. Gerçekten. Tabii istemeyebilirsiniz ama ben de vermek istedim. Yok yok. Çok teşekkür ederiz ablası. Biz zaten oyuncakçıya gidecektik. Buradan sonra gerek kalmadı değil mi? Evet. Çok tatlı. Teşekkürler sevindirdiğim için. Bari şuna bineyim ben. Buna ne oluyor? Aa! Oh geldim. İnanamıyorum. Burada popcorn mu var? Ben bir tane popcorn alabilir miyim acaba? Tabii. Bir saniye. Pamuk şeker ister misiniz? Popcorn alamıyorum da. Ay olur. Bizden olsun, bizden olsun. Çok sağ olun. Burası çok renkli. Tam çocuklar için. Zaten çocuklar için yapıldı da burası, neyse. Hii! Ay çok tatlı bu kıyafetler. Diu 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 diu.
<gasps> İnanmıyorum. Çok tatlılar. Ama neyse alamam ki, benim param yok. Çok fazla. Ya var da. Ama harcayamam. Ya ben de şu kata çıkayım. Oh geldim. Ay inanmıyorum, ben buna binmek istiyorum. Tabii siz binin hemen ortaya. Tamam başlattım. Aa! Aa! <laughs> Bismillah. İnebilir miyim? İnebilir miyim? Tamam. Durun. Aşağı gelince indireceğim. İnebilirsiniz. Çok sağ olun. <laughs> Bu fotoğraflar benim mi? Evet buyurun. Ay çok güzeller. Keşke çantamda yer olsaydı. Acaba burada şey var mıdır? Poşet satan bir yer. Merhaba, burada poşet satan bir yer var mı? Bu da kötü bu olan fotoğrafı atmış. Mesela şu kötü görünüyor. Zaten ikisi de aynı. Neyse. Bir de şu tarafa gideyim. Merhaba, bu kaç TL buna binmek? Şöyle. İyi, 10 TL. Buyurun. Başladı. <laughs> Haydi bismillah. Aa! Aa! <laughs> Bir daha. Yeter. Yeterince midem bulan yani fotoğraf kalsın. Başka nereye gitsem? Şunu da çöpe atacağım ya. Zaten gereksiz gereksiz 100 tane fotoğraf var. Neyse. Bir de şu ortanca kata bir daha gideyim. Hı? Burada aklımın kalan şeye binebilirim. Buna. Buna bakan görevli yok mu? Ben varım. Ben bakıyorum. Ben bakıyorum demek istediniz herhalde. Neyse ben bindim bir tanesine. Çalıştırır mısınız? Tabii. Ay bu çok eğlenceli. Bu çok keyifli. Bağıracak bir şey yok bunda.
Sağ olun. Tamam. Artık bir gideyim şöyle de. Artık eve gidemezsin. Nedenmiş ki? Bırak çantamı. Aa, hırsız, bırak çantamı, bırak. Aa, ne oluyor orada? Kızım bekle beni. Hey, ne yapıyorsunuz? Bırakın hanımefendinin çantasını. Bırakmazsam ne olurmuş? Polis aradım. Ne yapayım? Gerçekte aramadım. Ha, korkaksın çünkü ondan. Ben polisim. <gasps> Hı? Olamaz. Siz polis misiniz gerçekten? Evet, bırakın hanımefendinin çantasını. Devamı ikinci bölümünde. Dın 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 dın.